Dama oyunu çok ilginçmiş ya. Aynen. Özellikle bunlar gibi lezzetli damalar. Ama neden bu kadar şanssızım? Yine de henüz her şey bitmedi. Yaşasın oley, artık tüm çikolatalar benim. Hile yaptın. Aa, bu da ne? Vay canına. Neredeyiz biz? Multido'da challenge zamanı. Vay canına, bir sürü nefis şey. Evet, daha önce hiç bu kadar çikolata görmemiştim. Keşke hepsini bir an önce yiyebilsem. Neden bir donatla başlamıyorum? Hmm. Şimdi ise çikolatalara geçebilirim. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Lezzetli ama yeterli değil. Pastayı denemenin zamanı geldi. Eminim daha da lezzetli olacak. Kocaman bisküvili pasta. Evet, harika. Bir sürü sıradan sakızlı bir pastanın beni gerçekten mutlu edeceğini asla düşünmemiştim. Evet, bu pastadaki her abur cubur inanılmaz derecede lezzetli. Pastanın kendisinin ne kadar lezzetli olacağını hayal bile edemiyorum. Bunu öğrenmenin zamanı geldi. Evet, bu sadece lezzetli değil. Ondan mükemmel baloncuk da şişirebilirim. Hem lezzetli hem de eğlenceli. Evet, bu çok eğlenceli. Benimki ise sadece güzel. Evet Jess, bak. Şimdi gördüğün en büyük balonu şişireceğim. Vay canına, bu balon patladığında ne olacak? Ay ay. Patlayış oldu. Baloncuk ne kadar büyükse düşmek o kadar acı verici. Ama şimdi Susie'nin pastasını tadabilirim. Ama ona hiçbir şey söylemeyin. Vay be, hayatımda daha önce hiç sakız huba buba tabancası görmemiştim. Benim de silahım var. Sadece çikolatalı çikolata şurubuyla ateş ediyor. Geriye kalan tek şey bu şeyin nasıl ateş ettiğini anlamak. Hah, buldum. Dikkatli ol. Kirli ve yapışkan olmak istemiyorum. Sana ihtiyacım yok zaten. Doğrudan ağzıma vuracağım.
Harika. Eğlenceli. Benim de silahımı denemem zamanı geldi. Nereye basman gerektiğini söyledin. Aa, vay canına. Silah benim kadar havalı baloncuklar yapıyor. Jess bak. Çikolata yemeğini bırak bak. Hey Jess, arkadaşına bir bak. Ay, ne iğrenç bir şey. Suzy, bunun için senden intikam almam gerekecek. Ve intikamım çok kirli olacak. Aa, öyle mi? Seni bir balonun içine tıkacağım şimdi. Anladın mı? Hayır. Buradan nasıl çıkacağım peki? Hiçbir şekilde. Üzgünüm, benimle dalga geçmemeliydin. Yine de sakız her zaman çikolatayı yenecek. Siz de benimle aynı fikirde misiniz? Tüpün içinde sakızlara bayılırım. Ama ben daha önce hiç böyle çikolata denememiştim. Sanırım tüpümün içinde inanılmaz derecede lezzetli çikolata şurubu var. Bunu kontrol etme zamanı. Ama şurubun ağzıma akmak için acele etmiyor. Ona yardım etmeliyiz. Bunu tüplerim olmadan yap. Hadi. Ne zaman çıkacaksın artık? Yaşasın. Sonunda onu tadabilirim. Ama şurup nerede peki? Şimdi ellerime ve masama bulaştı. Deneyecek hiçbir şey kalmadı. Tamam, geriye kalanları yalamak zorundayım. Ama bu sadece bir kabus. Jess'e baktığımda daha dikkatli olmam gerektiğini anladım. O zaman kesinlikle tüpteki sakızımın tadını çıkarabilirim. Vay canına. Bu çok lezzetli. Leziz. Ama tüm sakızı tamamen yutmak için tüpü kesmemiz gerekiyor. O zaman her köşeden sakız çıkaracağım. Gerisini doğrudan ağzıma sıkabilirim. Hayatımın en büyük balonunu görmeye hazır mısınız? Şimdi iyice çiğneyeceğim ve o zaman görürsünüz. O zaman arkanızı dönmeyin. Ay! İkinci kez kesinlikle işe yarayacak. Belki de bu kadar yeter Suzy, bu tehlikeli görünüyor. Ay, şimdi ne yapacağım? Sakız balonunun içinde gömüldüm. İşte bu, kendisi isteklerine yakalandı. Hepsi bu kadar mı? Ne kadar küçük sakızlar. Tabii çok tatlılar çünkü karpuzlara benziyorlar ama yine de. Vay be, Jess, çok büyük çikolatalarım var. Aynen, daha önce hiç karpuz tadında çikolata denememiştim. Ve bu çok lezzetli.
Ama bu hiç hoş değil. Hala çok lezzetli. Gerçi bu çikolatalarla hiç doymadım. Daha fazlasını istiyorum. Suzy sakızını bana versen. Daha neler? Sakızlarımı kendim hallederim. Hmm. Ayrıca inanılmaz derecede lezzetliler. Sanırım her şeyi bir kere de yemenin çok güzel bir yolunu buldum. Bir, iki, üç, ay. Ve kalan sakızları kolayca yuvarlayabilirsiniz. Tess, şuna bak. Şimdi hayatının en büyük balonuna şahit olacaksın. Hazır mısın? Şimdi kendimi toparlamak için biraz zamana ihtiyacım var. Bir saniye. Ay. Sakız sadece çok büyük ama şimdi yine de balonu şişireceğim. Elimi masadan ayırdığım anda. Vay be, sakızların bu kadar yapışkan olduğunu bilmiyordum. Hadi biraz daha kopsana. Hey, masayı nereye götürüyorsun? Kımıldama. Dur kız. Bu kavanozların ne olduğunu merak ediyorum. Muhtemelen içerinde çok lezzetli bir şey vardır. Benden en tür kavanoz olduğunu biliyorum. Bu benim en sevdiğim Nutella. Ne kadar çok olduğuna baksanıza ve ne kadar rengarenk. Sizi gerçekten ya, sen ne aldın? Bilmiyorum. Ama şu anda bunu düzeltmeyi planlıyorum. İçinde biraz şeker varmış gibi. Of, hiçbir şey göremiyorum. Her şeyi masaya koymam gerekiyor. Vay canına. Şu sevimli küçük sakızlara bakın. Aynı zamanda rengarenk. O yüzden hepsini bir kere de masaya dökeceğim. Vay canına, rengarenk. Şimdi ise deneme zamanı. Kırmızıyla başlayacağım. Aa evet, bu harika bir şey. Hepsini bir kere de yemenin bir yolunu buldum. Büyük bir tüple hepsini yiyeceğim. En azından şimdi büyük bir balonu şişirmem gerekiyor. Ama buna neden ihtiyacım var? Küçük bir baloncuklar daha çok seviyorum. Aklıma başka bir fikir geldi. Neden parmaklarımızı renkli çikolataya boyamıyoruz? Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel olacak. Ay iyi. Aa, az önce aklıma daha havalı bir fikir geldi. Neden kendi çikolatamı yapmıyorum? Bunu yapmak için şırıngalarla güzel bir çizim çizmemiz yeterlidir. İşte böyle. Şimdi ise bu gökkuşağını dondurmak gerekiyor. Tadam! Çikolata hazır. İşte şimdi kesinlikle hem lezzetli hem de güzel. Ve en önemlisi hepsi kendi elleriyle yapılmış. Aynen.
Multido kanalına abone ol. O zaman kesinlikle aynı heyecan verici ve lezzetli videoları kaçırmayacaksın. Ve yorumlarda yaz, sen ne seçersin? Sakız mı, çikolata mı?